Evlat sahibi olmak için, çocuk sahibi olmak için okunacak çok güzel dualar paylaşacağım. Şüphesiz ki dünyanın en güzel duygularından bir tanesi bir evlat sahibi olmaktır. Bir evladın kıymetini anlamak için 3 yıl, 5 yıl, 10 yıldır evli olup da çocuğu olmayan bir insan varsa tanıdığınız, ona sorun. Evladın kıymeti neymiş size o anlatsın. Çocuk sahibi olabilmek için Allah'a sayısız dua etmek lazım. Tabi hangi duaları okumalıyım diye düşünen kardeşlerime bu noktada tavsiye edilen dualardan inşallah paylaşacağız. Şöyle dua edebiliriz kardeşlerim. Ey Rabbim, beni yalnız başıma bırakma. Bana hayırlı bir evlat nasip et. Sen varislerin en hayırlısısın. Ya bakın Kur'an'daki dua ayetlerinden. Ey Rabbim, bana kendi yanından lütuf ve kereminle tertemiz ve mübarek bir çocuk ihsan et ya Rabbi. Şüphe yok ki sen duayı işiten ve kabul edensin. Ey Rabbimiz, bize zevcelerimizden ve nesillerimizden gözlerimizin bebeği olacak salih insanlardan ihsan et. Bizi takva sahiplerine rehber kıl ya Rabbi diye dua etmeliyiz. Mesela kardeşlerim, Saffat suresinin 100. ayeti kerimesi yine tavsiye ediliyor. Evlat sahibi olmak isteyen kardeşlerimizin okuyacağı dualar arasında. Şöyle: Ey Rabbim, bana salih kullarından olan bir çocuk ihsan et. Bak, çok güzel bir dua. Ya Rabbi, bana salih kullarından olan bir çocuk ihsan et ya Rabbi. İnne rabbeke huvel hallakul alim. Muhakkak Rabbin her türlü yaratma şeklini bilir diyor Hicr suresinin kardeşlerim 86. ayeti. Bu duayı geceleri kardeşlerim okumak, gücümüz yettiği kadar, elimizden geldiği kadar okumak, tekrar etmek önemli. Diyor ki bunu kim tekrar eder? 3 ay boyunca sürdürür. Fallahu huvel veliyyu ve huve yuhyi. Muhakkak ki Allah dosttur ve yaratandır ayetini de yatmadan önce 289 defa tekrar eder. Huvallahul halikul bari ayetini kardeşlerim 1054 kere inşallah okursa diyor, Allah ona hayırlı evlat ihsan eder. Bak bu çok önemli ha. İsterken de hayırlı evlat ya Rabbi diye istemek lazım. Bazı insanlar görün böyle çocuk delisi. Aman çocuğum olsun, çocuğum olsun, çocuğum olsun, çocuğum olsun. Allah Teala bir çocuk veriyor ona.
Başına bela oluyor çocuk. Bazen Allah-u Teala vererek imtihan ediyor bizi. Bazen de vermeyerek imtihan ediyor. Yani aslında bakıyorsun ki, yani düşünüyorsun veya düşünmen lazım. Allah-u Teala'nın sana evlat ihsan etmemesi senin için hayırlı olan, ama sen bilemiyorsun. Hayır, şer istiyorsun, ya Rabbi ver diyorsun. Allah-u Teala bir veriyor. Sonra çocuk senin başına bela oluyor çocuk. O yüzden Allah'tan her şeyin hayırlısını istemek lazım. Bizim için neyin hayırlı olup olmadığını bizler bilemeyiz. Bakın bir ayeti kerimede bildirildiği gibi hayır zannettiğimiz şeyler bazen bizim için şer, şer sandıklarımızda da hayır olabilir. Onun için Allah'tan her şeyin, bu arada çocuğun da hayırlısını istemeliyiz. Çocuk sahibi olmak elbette herkesin istediği bir şeydir. Yaratılış kanunları da bu yöndedir. Ama bazı durumlarda bazı insanlar için çocuk sahibi olmamak inanın daha hayırlı olabiliyor. Yani çocuğu olmayanlar bunun sebeplerini araştırıp bu sebepleri ortadan kaldırmak ve çocuk sahibi olmak için çalışabilirler. Fakat bütün bu gayretlere rağmen yine de çocuk olmuyorsa bunu dert etmek, ısrarla bu konu üzerinde durmak doğru değildir. Belki de onlar için hayırlı olan öylesidir. Belki çocukları olsa başlarına bilinmedik belalar gelecektir. Ve Allah onları o belalardan korumak için çocuk vermiyordur. İşte bunu insan kardeşlerim bilemiyor. Evet, çocuk istenmeli. Bunun yolu aranmalı. Tedavi ise önce tedavi, doktor. Belki bir hastalık var, bilemezsin. Bir sıkıntı varsa doktora gidersin, tedavi olursun. Manevi sebeplere sarılırsın, dua edersin. Ama böyle işi çığırından çıkarıp takıntı haline getirmek bu yanlıştır. Her şeyin hayırlısını istemek lazım kardeşler. Allah hakkımızda her şeyin hayırlısını versin inşallah. Sevgili kardeşlerim, bakın Hicr suresinin bu ayeti inne rabbeke huvel hallakul alim. Muhakkak ki Rabbin her türlü yaratma şeklini bilir ayeti geceleyin inşallah okuyalım. Çocuk isteyenler bunu okusunlar. Buna 3 aylık bir periyot ayırmak lazım. 3 ay boyunca geceleri bu duayı okumak lazım. İnne rabbeke huvel hallakul alim. Veya fallahu huvel veliyyu ve huve yuhyi. Şura suresinden bir ayet. Bu ayeti de yatmadan önce 289 defa tekrar edilmesi tavsiye ediliyor çocuk için. Bunu da uygulayabiliyoruz. Güzel bir terkiptir bu da. Bundan çok fayda gören kardeşlerimizin olduğunu ben biliyorum. Veya Haşr suresindeki o Huvallahul halikul bari, Huvallahul halikul bari. O yaratandır, yoktan var edendir. Bu ayeti kerimeyi kardeşlerim besmele çekip 1054 defa okumak lazımdır. Tıbbi bir arızası olmamak şartıyla, yani herhangi bir hastalık yok. Doktora gidiyorsun, hiçbir şeyiniz yok diyor. Ama çocuğu olmayan bir kadın eğer aybaşı halinden 3 gün sonra öğlen saatlerine yakın bir zamanda temiz bir kağıt üzerine 110 defa Bismillahirrahmanirrahim yazıp o kağıdı üzerinde taşıyarak diyor yatarsa Allah'ın izniyle hamile kalır. Bir de kardeşlerim erkek çocuk sahibi olmak için okunacak dua diye çok merak ediliyor. Tabi oğlan olsun kız olsun, hani derler ya erkek olsun kız olsun eli yüzü düzgün olsun. Bu söz çok önemli bir gerçeği ifade ediyor. Gerçekten de erkek mi kız mı hakkımızda hayırlı olacağını bilemeyiz. Allah'tan çocuğun hayırlısını istemeliyiz. Yani erkek de kız da isteyebiliriz ama bu konuda ısrarcı olmamalıyız. Bu konuda şöyle demeliyiz. Allah'ım senden erkek veya kız çocuğu istiyoruz. Ama sen daha hayırlısını bilirsin. Hakkımızda hangisi hayırlısıysa bize onu ihsan et ya Rabbi diye dua etmek lazım kardeşlerim. Ama tabii nedir mesela adamın bir kız çocuğu vardır. Bir kız nasip etmiştir Allah ona. Allah'ım salihalardan eylesin evlatlarımızı, kızlarımızı inşallah. Bir kızı vardır mesela, birinci çocuğu kız olmuştur. Şimdi ikinci çocuğu düşünüyorlardır. İster ki yani bu ikinci çocuğum da erkek olsun. Hani bir kızım var bir de oğlum olsun. Der ya biri oğlan biri kız. <laughs> Değil mi? İyi olur yani. Bir kızı vardır bir de erkek çocuk istiyordur. Erkek çocuk isteyen ya Rabbi hayırlısını ver tabii. İlk başta onu demek lazım ama deniliyor ki yatmadan önce, anlıyorsun demek istediğim yani. Yatmadan önce Besmele ile 3 defa İhlas suresini. Kul huvallahu ahad var ya. 3 defa. Besmele çekip her birinde besmele ile 3 defa Kul huvallahu ahad suresini okur. Ondan sonra Allahümme ec'alni min ledunke zürriyeten tayyibeten muti'aten duasını okusun. Allah'ım bana yüce katından temiz ve saygılı bir nesil ihsan eyle diye inşallah dua ederse Allah Teala fazlı keremiyle ona erkek çocuk nasip eder diye dua kitaplarında ifade ediliyor kardeşlerim. Tekrar ifade ediyorum. Erkek olsun kız olsun Allah'ım hayırlı evlatlar ihsan eylesin. Evlatlarımızı bize göz aydınlığı eylesin. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.